Eğer birini gerçekten çok seviyorsan köküne kadar, sonuna kadar peşinden gitmen gerektiğini öğren. O kadar çok bekledim ki seni. O kadar zordu ki. Kıçının dibinde olup da sana dokunamamak. Duygularım böyle içinden taşıyacak, sel olup gözlerinden akacak. Diyorlar ki kızın sevgilisi var. Başkasını
Hayata başlasam yeniden, gözlerimi açsam bilmeden, sigaramı yakıp içime çekmesem, gidip bir parkta beklemesem, bir şans daha istediğimde tekrar bana dönmesen, unutur muydum yine seni öyle güzel gülmesen. Başladım hayata geride, üstelik iki sıfır yenik. Bilmiyorum yoksa imkansız bir aşkı mı seçtik? Aldım aynayı karşıma, kendime senden bahsettim biraz. Çünkü yalnız ve umutsuz bir haldeydim, bir haldeydim. Ama gitmiyor aklımdan, belki dönersin geri. Kapım sürekli açık duruyor, üşüse de içim, içim. Önceleri çok yansam da şimdi söndüm dindim. Ben eski ben değilmişim, sayende onu da fark ettim. Hatırlıyorum ölmüş olmayı dilediğim çoğu geceyi. Hazırdım çoktan ben hep kalkıp yeniden düşmeye. Mutluluk bu kadar zor görünüyor ya hani. Neden o zaman hala bende bakışlarının izleri? Uyku yok gözlerimde, seni düşünmekten sanırım. Bir gün dinlersen eğer bu şarkıyı senin için yazmışım. Senin için. Hiç çaba göstermiyorum sıcacık ellerini tutarken. Öyleyse neden bu kalabalıkta bu kadar yalnızım? Bir gün sokakta karşılaşırız, değmez birbirine bakışlarımız. Karşısız olur duygularım, iki yabancı gibi selamlaşırız. Bir bankta oturur laflarız, eski konuları açarız. Hiçbir şey yaşamadım nasıl yani? Yine hayallere daldım, bağışlayınız. Sigaram bitti, söyleyeceklerim bu kadar. Zaten bu kaçıncı paketim sayamadım. Yağmur yağdı herhalde, ıslanmış sayfalar. Gelme lütfen, anıların yanımdalar.